Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Skandal gelişme, Karadeniz gazına sabotaj girişimi patlatmak istediler. Değerli izleyenler, Karadeniz'de Sakarya gaz sahasında keşfedilen yedi yüz on milyar metreküplük doğal gaz rezervinin karaya çıkartılması ve devreye alma töreninin ardından müjdeler arka arkaya gelirken yeni rezervlerin ortaya çıkacağı tahmin ediliyor. AK Parti Ordu Milletvekili adayı İbrahim Ufuk Kaynak, bizden artık kesin ve kesin olarak teslim olmamızı istiyorlar dedi. Bulduğumuz petrolün dağını hatırlıyorsunuz değil mi? Hem terörü temizledik hem de petrolü bulduk. Sultan Abdülhamit Han'ın çizmiş olduğu petrol haritası doğrultusunda teker teker rezervleri buluyoruz. Her sondajda çıkıyor, hiç şaşmıyor. Gaz bulunuyor, dalga geçiliyor, ücretsiz veriliyor, alay ediliyor. Bu muhalefet değil. Bu muhalefet tarzı bize özgü bir durum. İnsanları buna alet ettiler. Bizi çaldılar. Bir seçimde bizi yeniden çalmak istiyorlar. Karadeniz gazı bir sabotajın eşiğinden döndü. Mayınlar nereye kadar geldi? Bu işleri yapan ne Rusya ne de Ukrayna'ydı dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.